Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Burak Oyunda kanalı kazandığı parayla ne yapabileceğini tartışacağız. O zaman hemen videomuza başlayalım. Şunu hemen duyurusunu yapayım. Kimsenin kazancında gözümüz yoktur. Allah arttırsın inşallah. Tabi bize dahil. Burak Oyunda kanalının an itibariyle tam 1214 video yüklemesi var ve tam tamına 2 milyon aboneye sahip. Tabi siz bu videoyu izlerken Burak Oyunda tam 10 abone kazandı ve abonesi hızlı artış gösteriyor. Durun, videodan ayrılmayın. Para kazanma konusuna hemen geleceğiz. Burak Oyunda kanalının kurucusunun ismi Burak Şahin'dir. Kendisi 24 Haziran 1996 tarihinde
Bruh. Look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs> Ah, look at the top of his head. <laughs> Look at his lips.
dünyaya gelmiştir. Burak Şahin, Burak Oyunda kanalını ilk başta MultiRaven ismiyle kurmuştu. Bunu şu anki kanal URL'sine bakarak da anlayabiliriz. Ya da web arşivden. Burak Oyunda kanalının en fazla aylık tam 35 milyon izlenme sayısına ulaşmıştır. Yani aylık 35 milyon kere izlenmiştir. Şu anki verilere göre aylık 28 milyon izleniyor. Tabi sizin bu videoyu izlediğiniz tarihe göre şu an Burak Oyunda kanalı belki aylık 60 milyon bile izleniyor olabilir. Şu anki verilere dayanarak Burak Oyunda en fazla aylık 102 bin abone kazanmıştır. Yani ayda 102 bin kişi kendisinin kanalına abone olmuştur ve bunu Haziran ayında kazanmıştır. Bu şu an Burak Oyunda kanalı için aylık gelen abone rekorudur. Bu video izlediğiniz tarihe göre değişiklik gösterebilir. Türkiye'nin aylık olarak en çok izlenen 3. oyun kanalıdır. Ayrıca Türkiye'de en çok abone sahip 1. bireysel kanaldır. Kendisini tebrik ediyoruz. Evet, şimdi gelelim para kazanma konusuna. Burak Oyunda ne kadar para kazanıyor? Şimdi hep beraber göreceğiz. Social Blade verilerine göre aylık 7200 dolar kazanıyor. Unutmayın, bu veriler kesin değil. Burak Oyunda kanalı Maker Studios adlı partner şirketine bağlı ve edindiğimiz bilgilere göre %30 ila %20 ya da 20 kesinti uygulanıyor. Biz %20'den hesaplayacağız. Burak Oyunda kanalının yüklediği videolara göre ortalama görüntülenme süresi tahmini yapacak olursak ortalama görüntülenme süresi 6 ila 7 dakika civarlarında. Bu yüksek bir miktar para yapıyor. Gerçekten yüksek miktar para. Yani videonun sonunda göreceksiniz. Şu an aylık 29 milyon izlenenden hesaba katarsak tahmini olarak 7000 dolar ila 8000 dolar civarında para kazanıyor. Bu yaklaşık 20.000 Türk lirası yapıyor. Büyük bir başarı. Kutluyorum. 20.000 Türk lirasından %20 kesinti yaparsak Burak Oyunda'ya 16.000 Türk lirası kalıyor. Evet. Burak Oyunda kanalı YouTube platformundan yaklaşık 16.000 Türk lirasına yakın para kazanıyor. Benim dediğim gibi bunlar tahmin değerlerdir. Ne kadar kazanıyor bilemeyiz. Bunu sadece tahmin değerlerden, gördüklerimizden, Social Blade verilerinden hesaplayabiliyoruz. Bunu siz de yapabilirsiniz. Gelelim YouTube'a.
Burak Oyunda'nın YouTube kanalına girdiğimizde sağ tarafta Biggest Fans Last 30 Days, 30 Days, 30 bilmiyorum çünkü bölümü gözüküyor. Bu bölüm son 30 gündeki en çok bar atan kişiden en düşük bar atan kişiye kadar gösterir. 30 günde bir yenilenir. Bu yüzden kaç para aldığını, ne kadar para kazandığını tam olarak bilemeyiz. Ama son 30 günde kaç para kazandığını, YouNow'dan kaç para kazanacağını bilebiliriz. Son 30 günde atılan barları topladığımız zaman 78.000 bar ediyor. YouNow'da 6500 bar 50 dolara tekabül ediyor. O zaman 6500 çarpı 12, yani 12 tane 6500 eşittir 78.000. Zaten 78.000 bar ediyordu. Aylık son 30 günde edindiği bar, aldığı bar 78.000. Şimdi gelelim asıl konuya. 12 çarpı 50, yani 12 tane 50 dolar, 12 tane 6500'ü çarparsak sonuç 600 dolar. Bu kesintilerle birlikte 580-570 dolara iniyor olabilir. YouNow'un kaç kesinti uyguladığını hiçbir şekilde bilmiyorum. YouNow'da hiçbir zaman partner olmadım ya da YouNow'da hiçbir zaman yayın yapmadım. Fakat biz <clears throat> YouNow'un ne kadar kesinti yapıyor yapmıyor bunu tam olarak bilmediğimiz için belki yapıyordur diye 590 dolardan sayacağız. Evet, 590 dolar tam 1700 lira Türk lirası yapıyor. 16.000 Türk lirası, yani YouTube platformundan kazandığı para artı 1700 Türk lirası YouNow platformundan kazandığı para eşittir 17.700 Türk lirası ediyor. Burak Şahin'in YouTube ve YouNow'dan aylık 18.000 liraya yakın para kazanıyor. Peki bu parayla ne yapabilir? Tam 40.000 40.000'e yakın pet su satın alabilir. Yani bildiğimiz o erikli su falan, onlardan satın alabilir, anladınız. 6 tane 7 tane iPhone 6s Plus satın alabilir. Artık alırsa ne yapar bilmiyorum. Tam tamına 0 tane Bugatti Veyron satın alabilir. Gerçekten iyi. 4 adet cross motor satın alabilir. Tabi fiyatları değişiyor cross motorların ama düşük seviye, orta seviye bir cross motor 4 tane alabilir. Güzel. 2 tane ikinci el Tofaş Şahin satın alabilir. Biner ya, güzel aslında. Ama arabası var onun da, o Tofaş'a bakar mı ya? Tam, tam demeyeyim, yaklaşık 16 adet PlayStation 4 satın alabilir. 16 ya da 19, fiyatları değişiyor her yerde. Bunu bilemeyiz. Fakat ben hesabını 16 yapıyorum. 16 tane PlayStation 4 satın alabilir. Evet, o parayla 16 tane PlayStation 4 alıp hayranlarına verebilir. Yani ne yapabilir aslında? Aslında ne yapabilir ben de bilmiyorum. Aa, doğru. Evet, Burak Oyunda'nın yıllık kazancına değinmemiştik. Genelde aylık verilerden devam etmiştik. Fakat yıllık kazancına değinecek olursak yıllık 200 bin lira, tahmini 200 bin lira kazanıyor. Tahmini 212 bin, 220 değişiyor işte tabi gelen paraya göre değişir tabi. O kadar yükseliyor kalkıyor değişiyor. Arkadaşlar <clears throat> Burak Oyunda Burak Şahin 2 tane ikinci el Mercedes A180 alabilir. AMG tabi, AMG. Ben tam olarak markalarını bilmiyorum Mercedes arabalarının ama 2 tane ikinci el Mercedes A180 alabilir. En kötü bir araba alabilir. 2 tane araba alabilir. En kötü araba alabilir. Daha da kötü alabilir.
Evet, alabilir. Kısacası her şeyi satın alabilir. Neyse, videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Daha çok bu tür videolardan gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza hemen abone olun. Böyle videolar gelmeye devam edecek. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.